Anladın mı?
Ben bayağı yaklaşıyorum.
Tamam bekle bekle, çocuklar savaşsın önce biraz. Ya, mecburen vuruyorum ya. Çok, çok yakın abicim ya. Temizlediler lan onlar da vallahi. Üzüldüm.
Ben ben artık şey yaptım. Kulaklarımı tıkadım.
En iyisini yaptım kanka.
Oo, ben burada birazcık mallık da yaptım.
Ne yapıyor ya?
Ben safe'im evin arkasında.
Geliyorum abi.
Ee, şey yapabilirsen ben bunu oyalayacağım.
Keçi bana bomba atacak.
Yok atamaz.
Attı, canım çok az.
Tamam öldü bunlar.
Öldü, Dex öldü, Dex öldü.
Öldü.
Oo duvara çok hızlı kurdum. Ya lan.
Abi M S'im var. Size de var mı?
Yok ya. elli altı ile oynuyorum şu an.
yüz var bende de yani.
yirmi var bende.
Bitti mi abi?
Bunlar ne yapıyor lan her
Yok şu an. Ah duydunuz. Bilmiyorum ki kanka ya, anlamadım.
Altındaki yer.
Lan ölsene.
Duvarda.
Ölmeyi unuttu.
Hayır. Çok saçma bir savaştı ama değişikti.
Fazla ses vermeyeceğim. Bak gördün mü? Buraya gelecekler. Bunu vuracağım. Bunu da vuracağım. Bunların ikisini vurdun mu? Reload'ını at şimdi. Tamam mı? Şimdi bunların bir arkadaş falan olur büyük ihtimalle.
Direkt şöyle bir dalsak.
Canı bir.
Helal. Adamda M iki yüz kırk dokuz vardı, hayatta affetmez daha normalde.
M iki yüz bunda abi.
Allah'tan yattım ya.
Göremiyorum ben adamı.
Aa yatmış.
Bayıldı. Aldım aldım aldım.
Oha bomba burada
geldi.
Bitmedi ha, bitmedi bu arada.
Kanka, Atamadım, duvar geldi diye atamadım.
Yere yatmış.
Info verme Hüseyin, info verme.
Bitti Mi?
Bir kişi değil mi o?
İki tane araç var abi, iki araç İki araç var.
Adam mı O ne o?
Aynen önünde de birisi var galiba.
Vallahi motor
kanka. Ha, bir duvar ya.
Yeter lan yeter. Ersin abi aldı.
kırk beş kırk merkez oradalar. Emniyetteyim tamam. Olay yerine yakınız. Ha o bizim çocuk, o bizim çocuk tamam. Tamam işte bu. Ya siz var ya Mesut komisersiniz anasını satayım ya.
Dağın tepesinde ihtimal vermedim.
Ben bu taşta abi.
Acele etme Murat. Murat ayağı açta var. Bekle bekle. Bekle öldü öldü ikisi de öldü. Eline sağlık.
Kanka şu an yayından burada olduğumuz gözükecek ha, haberin olsun.
Abi şuraya gidelim şuraya.
Yukarısı baygın.
Helal.
La bak ya, bu adamı koruyorlar mı?
Bug yapmış, bug yapmış çocuk. Kanka devam.
Gel kanka. Canı yok.
Abi sola bomba attım, sola bomba attım.
Ne kadar sola?
Abi.
Hain insan.
Kanka vur vur. Bu yumruklama. Bu çocuk bitirmedi bizi.
Tamam mı? Biz zaten...
Yani bakacaklar soldan gel. Allah burada buz var.
Evet.
Kerim destekle şimdi abi. Oha
Hayır buzlamışlar.
Yukarıda yukarıda. Yukarıda yukarıda solda. Yukarıda
O düştü.
Yukarıdaki baygın. Yukarıdaki baygın.
Tamam.
Bir tane daha var galiba. Burada da buradakiler de baygın. Son biri kaldı.
Tamam mı? Yukarıdaysa öldü gibi ya.
Abi bir,
Bakayım. Öldük. Kim o sekiz x var diye?
Abi bu ne? Abi ateş edemiyorum.
Oh aracımız oldu. Gel gel gel.
Hello.
Bir tane yedi. Çok iyi.
Adam hariç her yere gitti mermiye.
Eee bunların son arkadaşı.
Arka geldi.
Arka geldi.
Tepe.
İki tane daha iyi geldi.
Oy çok iyi be.
Oğlum killerin hiçbiri bana Watch out.
burada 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 burada. Evet.
Kafa karıştırmayın bak, dışarıdan gelenler var bak. Kaç kişi aldım oğlum? iki kilo, üç kişi mi aldım ben? Karbon yaptım.
Bir adama beş kişi de almaya utanmıyor musunuz? Hayırdır?